Merhaba canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine iklim bilimi ünitesinde önemli bir yere sahip olan bir konuyu işleyeceğiz. Türkiye'de sıcaklık diyeceğiz. ösym bize buradan sorular sorabiliyor. Özellikle indirgenmiş sıcaklık bizim için oldukça önemli. Ve biz de bugün indirgenmiş sıcaklığı ayrıntılarıyla bakacağız. Tabii ki de konuya geçmeden önce sen ne yapman gerektiğini artık iyi biliyorsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutma ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutma. Gel şimdi Türkiye'de sıcaklık diyeceğiz. Biz Türkiye'de sıcaklığı iki kavramla anlatacağız. Bunlardan bir tanesi izoterm, bir tanesi de indirgenmiş sıcaklık. İzoterm ne demek? Term zaten sıcaklık demekti ya. Eş sıcaklık eğrisi. Peki indirgenmiş sıcaklık ne demek? Yükselti kabul edilmeden ölçülen sıcaklık demek. Özellikle biz indirgenmiş sıcaklık kısmından gideceğiz konumuzu anlatırken. Çünkü ösym buraya dikkat ediyor, unutma. Şimdi burada bir tane Türkiye haritası görüyorsun. Bu harita ne haritasıymış? Türkiye'nin yıllık indirgenmiş sıcaklık haritasıymış. Burada sana iki tane soru sorabilir ösym. Bunlardan bir tanesi şu. Der ki sana, Türkiye'nin en soğuk yeri Kuzeydoğu Anadolu'dur. Bunun sebebi yükseltidir. Ve ekler. Doğru mu? Yanlış mı? Eğer doğru dersen buna geçmiş olsun. Sana bay bay der. Bu cümle yanlış bir cümledir. Unutma. Şurası doğru ama bak. Türkiye'nin en soğuk yeri Kuzeydoğu Anadolu'dur. Yani Erzurum, Kars, Ardahan çevresi zaten 13 derece görebiliyoruz. Ama sebebi yükselti değildir. Niye değildir sebebi yükselti? Çünkü bu harita indirgenmiş bir haritaydı. Ve biz indirgenmiş haritalarda ne diyorduk? Yükselti kabul etmiyorduk. Yani yükselti sıcaklık üzerinde etkili değildir. Nerede etkili değildir? İndirgenmiş haritalarda etkili değildir. Peki bana soracaksın sen. Hocam yükselti değil bunun sebebi de nedir diye sorabilirsin. Burada aklına iki şey gelecek. Bunlardan bir tanesi karasallık, bir tanesi de enlem, unutmayız. Gel şimdi ikinci soruya. Sana diyecek ki ösym, Türkiye'nin en sıcak yeriyle en soğuk yeri arasında 8 derecelik sıcaklık farkı vardır.
Doğru mu yanlış mı diye sana soracak. Sen doğru dersen yine sana bay bay yapmak zorunda. Ama sen şu mantıkla ilerleyeceksin ve doğru diyeceksin. Ben bunu canı gönülden söylüyorum. Diyeceğim ki lan diyeceğim burada 21 derece sıcaklık var en yüksek. En soğuk 13 derece. Bunları çıkaracaksın. Sonra 8'i bulacaksın. Aha diyeceksin tamam bu doğru. Tak işaretleyeceksin. Ama böyle bir durum söz konusu olamaz. Çünkü dikkat et. Güneydoğu Anadolu bölgesinde gösterilen 21 derecenin altı 21 dereceden daha fazladır. 13 derece olan kısımdaki yerde 13 derecenin üstü 13 dereceden daha düşük sıcaklığa sahiptir. Bundan dolayı 8 derece sıcaklık farkı var diyemez. Ne demen lazım? 8 dereceden fazladır demen lazım. O yüzden bu iki soruyu lütfen unutma. İndirgenmiş haritalarda bu iki soru harita değişse bile bilgi olarak değişmiyor. Unutma, dikkat et. Şimdi gel biraz indirgenmiş sıcaklığın ayrıntılarına bakalım. Şimdi benim iki tane merkezim oldu. Biri gönlümüzün başkenti, benim de memleketim olan Kastamonu. Diğeri de demir çelik diyarı, yaşadığım yer olan Karabük. Şimdi Kastamonu'nun adam bana yükseltisini vermiş. 800 metre. Karabük'ün de yükseltisini vermiş 300 metre. Ve bunların gerçek sıcaklık değerlerini vermiş. Kastamonu'nunkine 10 demiş. Karabük'ünkine gerçek sıcaklığına 12 demiş. Peki sence bu merkezlerin indirgenmiş sıcaklıkları nedir? Ya da kaç olur? Burada şuna dikkat edeceğiz. İndirgenmiş sıcaklık yükselti kabul edilmeden ölçülen sıcaklıktı değil mi? Evet. O zaman bizim Kastamonu ve Karabük'ü deniz seviyesine ne yapmamız lazım? İndirgememiz lazım. Gel nasıl indirgeyeceğiz buna bakalım. Şimdi ben coğrafyada artık şu bilgiyi bilmem lazım. Her 200 metrede sıcaklık 1 derece düşüyordu değil mi? O zaman ben bu iki merkezin yükseltilerini 200'e bölerim ve kalan sonucu da gerçek sıcaklıklara eklerim. Böylelikle bunların indirgenmiş sıcaklığını. Gel şimdi bunu deneyelim. Kastamonu'nun yükseltisi 800 metre. Böl 200'e 4 kalıyor. O zaman bunu gerçek sıcaklığa eklerim. Yani 10 dereceye. Kastamonu 14 derece olur. Gel Karabük'e 300 metre. 200'e böl 1,5 derece. Bunu da gerçek sıcaklık olan 12'ye eklerim. Karabük'ün de indirgenmiş sıcaklığı 13,5 olacak. Bir de burada şuna dikkat etmemiz lazım. Burası da oldukça önemli. Şimdi Kastamonu ve Karabük'e iyi bak.
Sence hangisinin gerçek sıcaklığıyla indirgenmiş sıcaklığı arasındaki fark daha fazla? Kastamonu demen lazım. Çünkü gerçek sıcaklığı 10, indirgenmişi 14. 4 derecelik bir fark var. Karabük'te ise 1,5 derecelik fark var. Peki hangisinde sence yükselti daha fazla? Kastamonu. İşte burada şöyle bir cümle kullanman lazım. Diyeceksin ki bir yerde gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazla ise o yerde yükselti fazladır diyeceksin. Lütfen indirgenmiş sıcaklıkta da bu cümleyi unutma. Tekrar ediyorum. Bir yerde gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazla ise yükselti fazladır diyeceksin. Lütfen unutma. Şimdi hemen sağ tarafa yana kayıyoruz. Burada bir tane şekil var gördüğün gibi. Tablo var. 5 tane merkez vermiş. Bu 5 merkezin de gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklıklarını vermiş. Ve bana demiş ki yükseltisi en az olanla en fazla olan merkezler hangileridir? Ben artık şunu bilmem lazım. Eğer bir yerde yükselti fazlaysa gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazla oluyordu. Yükselti azsa fark az oluyordu. Şimdi ben bu 5 merkezin gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık değerlerine baktığımda yükseltinin en az olduğu, yani gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki farkın en az olduğu merkezin birinci merkez olduğunu görüyorum. Eksi 8, eksi 3. Sıcaklık farkı 5. Yükseltisinin en fazla olduğu da gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki farkın en fazla olduğu yere bakmam lazım. Yani ikinci merkez. Eksi 7 ve 4. Burada da 11 derecelik bir sıcaklık farkı var. O yüzden yükseltinin en fazla olduğu merkezde ikinci merkezdedir. Bunu da lütfen unutma. Bu tarz bir tablo sorusu karşına gelebilir. Gördüğün gibi oldukça da basittir deriz. Bir de yine çok önemli bir kısma daha değineceğim. ÖSYM bazen buraya da değinebiliyor. Dikkat et. Sence şöyle bir şey olabilir. Ve olursa bunun sebebi nedir? Diyelim ki bir tane merkezim var. Bu merkezde gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark aynı. Sence bu merkezin özelliği ne olabilir?
Şöyle düşün. Gerçek sıcaklık 15 derece, indirgenmiş sıcaklık 15 derece. Böyle bir şey olması mümkün, evet. Peki bunun sebebi ne? Unutma, demek ki bu adamın yükseltisi yok. Yani bu adam deniz kıyısındadır. Unutma, dikkat et. Bu tarz bir bilgi de senin karşına gelebilir. Unutma. Şimdi biz indirgenmiş sıcaklıktan geçelim nereye? Türkiye'nin Ocak ayı sıcaklık ortalamasına ve Temmuz ayı sıcaklık ortalamasına. Şimdi Türkiye'nin Ocak ayı yani kış ayındaki sıcaklık ortalamalarına baktığımızda en sıcak bölgenin Akdeniz olduğunu görüyoruz. En soğuk bölgenin de Doğu Anadolu bölgesi olduğunu görüyoruz. Unutma, dikkat et. Evet, kış ayında yani Ocak ayında en sıcak Akdeniz. Bunun iki sebebi var. Unutma, denizellik ve enlemdir diyeceğim. Benim kış ayında en soğuk bölgem Doğu Anadolu bölgesi. Bunun da 4 tane sebebi var. Enlem, yükselti, karasallık, Sibirya termik yüksek basıncı diyeceğim. Bu arada Sibirya termik yüksek basıncını bir sonraki videoda basınç ve rüzgarlar kısmında da anlatacağım. O zaman daha net anlarsın etkisini. Gel şimdi Türkiye Temmuz ayı sıcaklık ortalamasına bakalım. En sıcak bölgem yaz ayında Güneydoğu Anadolu bölgesi. 4 tane sebebi var. Karasallık, enlem, Samyeli rüzgarı, Basra termik alçak basıncı. Aynı Basra termik alçak basıncını da ben sana bir sonraki basınç ve rüzgarlar kısmında ayrıntılarıyla anlatacağım. Yaz ayında yine benim en soğuk bölgem Doğu Anadolu bölgesi. Bunun da iki sebebi var. Yükselti ve enlem diyeceğim, unutma. Evet, Türkiye'deki sıcaklık kısımlarında bitirdik. Lütfen kanalıma abone olmayı unutma ve Instagram hesabımı da takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar.